Üzerindeki nimetleri hakkıyla idrak etseydi, İbn-i Kayyum rahmetullahi aleyhin dediği gibi, لَوْ كَانَ بَنِي آدَمَ يَعْلَمُ فِي سُجُودِهِ مَا نَزَلَتْ عَلَيْهِ مِنَ الرَّحْمَةِ مَا نَهَضَ قَطُّ. Eğer bilseydi Ademoğlu secde ettiği halde, secdedeyken Allah'ın rahmetinin nasıl ona yağdığını, kesinlikle secdeden kalkmak istemezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste şöyle buyuruyor. Men aradallahu bihi hayran yufakkihu fi'd-din. Allah kimin hayrını isterse onda din, onu dinde anlayış sahibi kılar. Fıkıh sahibi kılar. Yani bizim bu derslerimizi yapmamızın amacı anlamak, idrak etmek. Anlamak, idrak etmek ki insan fıkh ettiği şeyin amilidir ancak. Yani ancak bir şeyi düzgün, doğru düzgün anlarsan onunla amel edebilirsin. İnsanların zaten bir kısmı bu konuda hata etmiştir. Ne yapmıştır? Yani konunun yüzde ellisini anlamış, yüzde ellisini anlamamış, amel etmiştir. Amelleri çoğunlukla doğru düzgün olmamıştır. Allah kabul etmez ondan. O halde buradaki ders, derslerimizi fıkh etmeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Mesela fıkh edip etmeyeceğimize dair ben şimdi size bir soru soracağım. Allah izniyle. Ayetin birini hemen hemen hepinize soracağım. İlk ayetin tefsir dersimiz bugün yine En'am suresinin tefsirinin devamına, devamına başlayacağız inşallah. Bu ayette mesela ne anladığımızı soracağım ben size. Eğer bu ayetten gerçekten hakkıyla bir anlam çıkaramıyorsak demek ki tefsir derslerine ihtiyacımız var. Niçin ihtiyacımız olmasın ki? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamından daha üstün, daha anlaşılmaya hak, daha önem verilmeye hak sahibi olan bir şey var mıdır ki? Tabii ki yoktur. O yüzden içimizde muhtemelen çoğumuz tefsir hakkıyla böyle bir tefsir okumamıştır. Muhtasar bir tefsir, böyle üç cilt, dört ciltlik bir tefsir okumamıştır. Anlamamış olmamız normaldir Allah'ın ayetlerini. Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabı hakkında bir önceki derste biz ne dedik? Dedik ki açıktır ayetler. Hangileri açıktır dedik? İtikadla ilgili olan. Niye? Çünkü hepimiz mesulüz ondan. Okuduğun gibi anlaman lazım. Tefsire ihtiyaç yok. Kim Allah'ın indirdiğini hükmetmezse kafirdir. Allah hükmünde kimseyi ortak kılmaz. Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Allah tağutu reddetmeyi emreder. Tağuttan içtinab edin. İtikadla ilgili olanlar açıktır dedik. Diğerleri ise, Kur'an-ı Kerim'in diğerleri ise hikmet ve fıkıh içeren ayetler bazen kapalı olabilir. O yüzden bunların anlaşılması için ya Arap lügatine, ya tefsir ilmine ya da ilim ehline başvurmak zorundayız. Peki biz bunun ne kadarını anlayabiliyoruz? Anlayışımız bunun ne kadarını içerisine sığabiliyor? Bulunmuş olduğumuz dönemde zaten Arapçadan uzak olduğumuz için çok az bir kısmını anlayabiliriz. O halde ne yapacağız biz? Allah Subhanahu wa Teala'nın yardımıyla ya gerçekten güzel bir tefsir okuyacağız ya da bu yapmış olduğumuz tefsir derslerine odaklanacağız ve Allah'ın kelamının inceliklerini anlamaya çalışacağız. Mesela insan kendini test edebilir gün içinde. Bir, birkaç ayet okuyup bu ayetten ben ne anlıyorum?
Kendi aklınca ne anladığını düşünüp tefekkür ettikten sonra tefsire bakabilir. Ha doğru mu anlamışım o zaman? O zaman benim anlayışım iyidir. Yahut anlayışım azsa Kur'an-ı Kerim'e göre anlayışımı düzeltmem gerekir. En son üçüncü ayetin tefsirine kadar durmuştuk ENAM suresinin. Dördüncü ayette Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَاتٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ اِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun ki ancak ondan yüz çevirirler. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَاتٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ اِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Peki mesela bu ayetten ne anlamışız biz? Kim bu ayetten anlamış olduğunu, bence bu ayet yani buna delalet edebilir diyebilecek içimizde biri var.
Bir de bakayım. Evet.
Allah'ın ayetlerinden onlara bir ayet gelmeye dursun ki ondan illaki yüz çevirirler.
Allah Resulüne ayet geldiğinde müşrikler yüz çeviriyor.
Ama şu anki toplumumuzda yüz çevirmiyor.
Şu anki toplumda yüz çevirmiyor.
Çevirmiyor. Namazı kabul ediyor, orucu kabul ediyor, hacı, her şeyi kabul ediyor.
Hakkıyla e, iman etmiyor, hakkıyla yerine getiremiyor.
Tam yüz çevirmiyor. Zaten söylediğin her şeyi kabul ediyor Kur'an. Götürüyorsun hiç Kur'an'ı ben bunu kabul etmiyorum diyen gördün mü?
Sana şey de yani bu yüz çevirmek şu anlama da gelebiliyor. Yani yüz çevirmek tamamıyla Kur'an'dan yüz çevirme anlamına gelmiyor. Ha. Onunla amel etmemek de o yüz çevirmektir.
Amel de ediyorlar, hacca gidiyor, Ramazan orucu tutuyor, namaz kılıyor.
Bir ayet var ya diyor onlara Allah'a ortak koşun dendiği zaman diyor Allah'a iman ederler. Ayette geçiyor. O müşriklere diyor mesela.
Yani tam olarak lafız olarak böyle değildir belki ayet. Evet. Mesela öyle, örneğin
Yani şöyle
böyleyse ayet diyelim.
yani işlerine gelen şekilde iman edip işlerine gelmeyenleri şey yapıyorlar, inkar ediyorlar.
Yani güzel, bu biraz yakın oldu. Güzel bir şey.
Ben de aynen onu söyleyecektim en son söylediğini. Yani kendisine uyanı mesela ya mesela itikadi olarak mesela tağutları zora sokmayacak şekilde iman ederler.
Evet.
He. Normalde uymayanları da idare eder. Yani kendi sıkıntı olan namaz, zekat, hac, oruç onlar da yaparlar.
Güzel. Çok güzel. Bu iki tefsir yakındır. Fakat burada mu'ridun çoğul geliyor. Yani i'rad eden insanlar. Sebep onlardan kaynaklı. Allah Subhanahu ve Teala'dan, kitaptan, peygamberden kaynaklı değil. Niçin i'rad ediyorlar? Yani mesela abi dedi, abi dedi ki yani yüz çevirme farklı şekilde olabilir. Bir kısmını kabul edip bir kısmını kabul etmiyor olabilirler. Diğer abiler de dediler ki yani tağutları sinirlendirmeyecek kadar, onların böyle işine çomak sokmayacak kadar iman ederler. Ama mu'ridun onlara döndüğü için bu biraz sıhhatlidir.
Bir de e, mesela e, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ayetlerin inmesi Mekke'deki o kibirlilerin mesela itiraz etmesi, niye bize gelmedi de onlara geldi. Bu da bir Bu bir
Çok güzel. Bu, bu mesela ayete direkt taalluk eden bir sebep olabilir.
Bir ayet daha var hocam, diyor müşriklere din ağır geldi, zor geldi.
Heh. Evet. Bak Kur'an, Kur'an'la anlaşılır. Mesela en doğru cevap budur. Allah Subhanahu Teala başka başka surenin ayetinde şöyle buyuruyor.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَمَّا اُنْظِرُوا مُعْرِضُونَ. O kafirler kendilerinin uyarıldığı şeyden yüz çevirirler. Başka ayetlerde de diyor ki كَبُرَ عَلَى الْمُشْرِكِينَ مَا تَدْعُوهُمْ. O müşrikleri kendisine çağırdığı şey ağır geldi. Ağır geldi kısmı insanlarla alakalı. Dolayısıyla mu'ridun da insanlarla alakalıysa şöyle anlayabiliriz. Onlar nasıl yüz çevirme içerisindeydiler? İbn-i Kesir rahmetullahi aleyh'in dediği gibi. Yani Allah subhanehu ve teala onların rızkı, onların maişeti, onların dünyalıklarıyla ilgili bir şey talep etmediği sürece kabul ederler çoğunlukla. Yani dönemimizdeki insanlar gibi. Nasıl? Yani işine geldiği kadar. Yani sen onun maaşına karışamazsın. Onun hayatını yönlendirmeye karışamazsın. Ama onun kalbinin içerisinde sadece Allah'a itaat etmesi, sadece Allah'a iman etmesi onun için yeterlidir. O şöyle söylüyor. Yani benim Allah'a iman etmem sadece inanç olarak yeterlidir. Bilakis öyle değil. Yani onlar bir kısmını Allah'ın dinine has kılıyorlar. Abinin dediği gibi. Bir kısmı işlerine geldiği için yapıyorlar. Diğer abinin de dediği gibi bir kısmı da inatlaşıyorlar. Allah Subhanahu ve Teala'nın hükümlerini kabul etmede geç kalıyorlar. Dolayısıyla bu tefsirlerin en racih olanı, yüz çevirmelerinin sebebi nedir? Yüz çevirmelerinin sebebi bu insanlar sadece işlerine karışılmadığı kadar kabul ederler. Yani mesela sen bu işi terk etmen lazım. Tevhide girdiğin zaman dediğin zaman bu işi terk etmiyor. Çünkü yüz çevirmiyor. Namazı da kabul ediyor, orucu da kabul ediyor, hacı da kabul ediyor. Kısmi olarak hatta genel anlamda çoğunu da yapıyor. Yüz çevirmiyor. Nerede yüz çeviriyor? Kendisinin işini zorladığın zaman. Yani dünyalık olarak ondan bir şeyler istediğin zaman. Mesela sakal bırakmıyor Emre. Mesela Allah Subhanahu ve Teala'nın haram olmuş olduğu, haram, haram kılmış olduğu bir ticareti terk etmiyor. Mesela Allah Subhanahu ve Teala'nın kısıtlamış olduğu şeylerde Allah Subhanahu ve Teala'ya itaat etmek ona zor geliyor. İşte senin imanın zaten böyle çıkar ki, senin imanının kalpteki imanını biz çıkaramayız, bilemeyiz zaten onu. Senin imanının hakikatini biz ancak dışarıdaki fiil, yansıttığın şeylerle biliriz. Biliriz ki sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme benzemiştin. Giyinişinde, evlenmende, yemende, içmende, ticaretinde. O zaman biz zahiren deriz ki bu adam iman etmiş. Yüz çevirmiyor. O yüzden müşrikler de onlara bir ayet gelmeye dursun, Allah subhanahu teala'nın dediği gibi. Yani bir emir gelmeye dursun. Bir şey onlardan istemeyesin ki yüz çevirsinler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Resulullah onlara, onlardan şunu istedi. Çoğunlukla Allah'la olan ilişkileri bozuk değildi. Hangi açıdan bozuk değildi? Yani Allah'ın yaratıcı, Allah subhanahu ve teala'nın rızıklandırıcı, Allah subhanahu ve teala'nın kevni e, iradeye sahip olucu, Allah subhanahu ve teala'nın yönetici olduğunu kevnen biliyorlardı. Yani genel anlamda. Ama şer'i anlama geldiği zaman Allah subhanahu ve teala muhakememizi de Allah yapalım dedik, dediği zaman putlara onlar faloklara atıyorlardı. Putlara reddedip Allah subhanahu ve teala'ya tam teslim olalım dediği zaman ilahların hepsine bir ilah mı kıldı dedi. Dolayısıyla işlerine gelen kısmı dünyalık kısmı değil de ahiretlik kısmını kabul ediyorlar. Dünyalık kısmına teslimiyet yok.
Toplumumuzun içerisinde bulunduğu hastalık gibi. Yani dünyadan Allah ondan dünyadan vazgeçmesini istediği zaman bir şeyinden kolay kolay vazgeçmiyor. İşte iman zaten bu şekildedir. Yeri geldiğinde kimden vazgeçeceksin? Babandan, eşinden, çocuğundan. Allah Subhanahu ve Teala ona bile vela ve bera uygulama lazım. Ama adama ağır geliyor, vazgeçmiyor. O halde ne anlıyoruz? Onlara bir ayet gelmeye dursun ki yüz çevirileri bu anlamda da anlayabiliriz. Çünkü bu bizde bir işgal, bir böyle <laughs> bir çelişki doğurabilir aklımızda. Mesela bunlar yüz çevirmiyor. Yani ayeti okuyoruz, kabul ediyor ama heh, o halde fiili nerede bu adam? Yani amele yöneliyor mu? Amele yönelmediği zaman bu adamların hakikatte gerçekten ayetlerden yüz çevirmiş olduğunu anlıyoruz. Bir kısmını kabul edip bir kısmını bazen kendi dünyalıklarıyla ilgili olmayan kısmını, olan kısmını kabul etmez, ahiretle, ahiretlik olan kısmını ise kabul ederler. Allah Subhanahu teala onlardan önceki seleflerinden de bahsediyor. Demek ki tefsir dersi yapmamız gereklidir. <clears throat> Allah Subhanahu Teala'nın kelamının hikmetini, inceliklerini anlamamız için. Diyor ki fakat kezzebu bil hakki lemma ca'ahum. Hakikaten hak onlara geldiği zaman onu yalanladılar. Peki burada kısmi bir yalanlama mı var? Tüm tüm tüme varım şeklinde böyle komple bir yalanlama mı var? Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında müşrikler Resulullah komple mi reddetmişlerdi? Değil mi? Komple reddetmemişlerdi. Hatta anlaşmaya varalım demişlerdi. Fakat kezzebu bil hakki, hakkın hepsini yalanladılar. Peki demek ne anlama geliyor? Yani hakkın azını da yalanlamak, hakkı yalanlamak anlamına geliyor. Yani yüzde doksan dokuz Müslüman, yüzde bir teslim olmayan olmuyor işte. O yüzden Allah Subhanahu Teala azıcık yalanlamalarına bile hakkı yalanladılar diye bizlere bildiriyor. Demek ki Allah Subhanahu Teala bizden istemiş olduğu ne? <clears throat> Huve semmâkumul muslimûne. O size teslim olanlar ismini verdi. Teslim olanlar ismini verdiysem size Müslüman olanlar Müslüman olacaksınız. Yani benim emrimi hiç kimsenin emrinin önüne geçirmeyeceksiniz. Kureyşlere de Allah Subhanahu Teala aynı şekilde öyle buyuruyor. Yalanladılar kendilerine geleni. Bir kısmını kabul edip bir kısmını yalanladılar. Daha sonra akıbet ne oldu? فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ. Çok yakında onlara gelecek. Ne gelecek onlara? اَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. O kendileriyle oyalanıp dalga geçip durdukları şeyin haberi çok yakında onlara gelecek. Yani enba normalde haberdir. Peki haberi gelmemiş miydi onlara? Utlu aleyhim. Allah Subhanahu teala başka ayette Resulü diyor ki utlu aleyhim. Onlara öncekilerin haberlerini oku. Allah Subhanahu teala haberleri de anlattı onlara. Ad, Semud, Hud, Lut, bütün bu kavimlerin, bütün bu peygamberlerin kavimlerinin haberlerini de anlattı onlara. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ. Yakında çok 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 yakında onlara da o azap gelecek. O iman etmeyenlere yapmış olduğumuz azap var ya, azabın haberi geldi zaten onlara. Azabın kendisi de onlara gelecek. Niçin? مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Çünkü onlar Resulullah'ın getirmiş olduğu şeyle bir de dalga geçiyorlar.
Yani sıyırmak için haktan ya sihirdir ya büyüdür. Yahut da bu ona öncekilerin masalları okunuyor, o da getirip bize okuyor. Kitap ehlinden getiriyor, kitap ehlinden birisi ona öğretiyor. O da getiriyor, bize öğretiyor. Hatta Nahl suresinde dediler ki birisi ona öğretiyor. O zikrettikleri adam A'cemdi. Yani İbranice bile bilmiyor. Yani Yahudilerin ve Hristiyanların kitaplarını da bilmiyorlardı. Oysa bu Allah Subhanahu Teala diyor ki yani siz öyle diyorsunuz, saçmalıyorsunuz ey Kureyş diyor. Kitabun Arabi mubin. Apaçık Arapça bir kitap. Sizin bildiğiniz bir dil bu. Yani onun o İbranilerin ve Yahudilerin, Yahudi ve Hristiyanların söylediklerinin aynısını getirmesi mümkün değil yani. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. O halde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dalga geçmeniz, onun dinini küçük düşürücü çalışmanız çok yakında sizi bulacaktır. Felaketler çok yakında başınıza gelecektir ki geldi de. Yedi yıl aç kaldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Allahümme sallit ala Kureyşin seb'a amin ke'uyum Yusuf. Yusuf'un yılları gibi yedi yıl onlara musallat etti dedi. Yedi yıl boyunca artık ne yaptılar? Leşi yemeye başladı. Bazı rivayetlerde ölen insanları bile yemeye başladılar. Daha sonra Allah subhanahu ve teala'nın Resulü onlara acıdı. Allah subhanahu ve teala onların üstünden bunu kaldırdı. Yani azap onlara gelmişti, o zaman da gelmişti. Dünyadaki azap onlara gelmişti. Ne oldu? E, akıllandılar mı? Hayır. Tekrar eskisin, eskisine, gerisin geriye döndüler. Aynı Firavun'un ve yanındakilerin yaptığı gibi. Firavun ve yanındakiler ne dedi? Kalu ya Musa ed'u lena rabbuk. Musa Rabbine dua et. Biz sana iman edeceğiz. لَنَؤْمِنَنَّ لَكَ وَلَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي İsrail. Ben İsrail'i de seninle göndereceğiz. Çünkü aşırı şekilde azap onlara gelmişti. Kurbağa, kan, ve dafadi, çekirgeler sürü, çekirge sürüleri. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابِ. Azabı onlardan kaldırdığımızda اِذَاهُمْ يَنْكُثُونَ. Ne yaptılar? Ahitlerini bozdular. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ. Onlardan intikam aldık. Allah subhanahu teala onun insanoğluna önce küçük azabı gönderir. Yani dünyalık azap küçük azaptır. Ahiret azabı büyük azaptır. O yüzden Allah subhanahu teala Secde suresinde de diyor: وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ. Dünya hayatında ufak, büyük azaptan önce ufak azaplar tattıracağız onlara. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Niçin? لَعَلَّ belki dönerler. Yani depremler, seller, fırtınalar, virüsler, ölümler belki dönerler. Dönmezlerse minel azabil edna, büyük azaba düçar olacaklar. Kureyş diretip dönmedikten sonra Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılıç yoluyla üstün tuttu onlara ve onların istihza edip kuşattıkları şey onlara döndü mü? Dediler ki şu Muhammed'e ve ashabına bir bakın.
Karınlarını doyurmaya yemekleri yok. Kayser ve Kisra'nın saraylarını fethedeceklerini hayal ediyorlar. Muhammed'in ashabına vaat ettiği şeye bakın. Gülüşüyorlardı bunun. Allah Subhanahu ve Teala ise vaadini hak olarak yerine getirir. Tam da bugün insanların dalga geçtiği gibi. Yani Ömer Muhtar'ın rahmetullahi aleyh, şöyle aslanım Ömer Muhtar'ın dediği gibi. Allah Subhanahu ve Teala bana yenmeyi emretmedi. Allah Subhanahu ve Teala da bizi de ey tağutlar, ey Allah'ın dininden yüz çevirenler, Allah bizi, bize sizi yenmeyi emretmedi yani. Yani yenmezseniz cehenneme gideceksiniz diye bir emirde bulunmadı bize. Allah iman edin cennete gidersiniz dedi. Sabredin cennete gidersiniz dedi. İn tasbiru ve tettegu la yadurrukum keyduhum şey'en dedi. Eğer sabreder Allah'tan korkarsanız tuzakları da size zarar vermez dedi. Size hapisle tehdit etmeniz zarar vermez dedi. Yani Allah bize sizi size galip gelmezsek sizi cehenneme, bizi cehenneme koyacağına dair bir vaat vermedi Allah hamdolsun. Böyle olsaydı belki helak olurduk ama öyle bir şey yok. Allah bize iman etmeyi emretti. Velev ki biz zafer kazanırız. Velev ki siz kısa bir süreliğine galibiyet sizin olur. Fakat Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'da dediği hak olan vaat yerine gelecek. El-eyyamu duvel. Günler değişimlidir yani. Bugün üstün olan sizlersiniz. Kendinizi üstün ordulara sahip görenler sizlersiniz. Fakat biz öyle bir Rabbe iman etmişiz. Saniyesinde sizi helak edebileceğine inandığımız bir Rab yani. O halde Allah Subhanahu ve Teala bize akıbetin takva ehlinin olduğunu bildirmiştir. Bize düşen takvalı olmak, Allah'tan korkmak, kurtuluşun yoluna bu şekilde ulaşmak. Elem yaru kem ehlekna min qablihim min qarn mekkennahum fil ardı ma lem numakkin lekum ve arsalna sema aleyhim midrara ve cealna el-enhara tecri min tahtihim fe ehleknahum bi zunubihim. Bu ayet çok tehlikelidir. Ve enşe'na min ba'dihim qarnan aharin. Görmüyorlar mı diyor Allah Subhanahu ve Teala? Kem ehlekna min qablihim. Nice nesiller onlardan önce helak ettik. Nice nesiller onlardan önce helak ettik. Problem var. Bir şey olmaz inşallah. Biterse sıkıntı yok. Olarak vaat ettiği şey o dalga geçip yalanlamaya çalıştığınız birkaç tane serseridir. Allah Subhanahu Teala'nın şeriatını istiyorlar. Bizim istihbaratımız çok güçlü. Bizim askerimiz, polisimiz bunların bunları var ya mahveder dediğiniz, dalga geçtiğiniz Allah Subhanahu Teala'nın dini muhakkak sizin sistemlerinize üstün gelecek. Allah size ne dedi? اَوَلَمْ يَرُوا كَمْ اَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ. Görmüyorlar mı ondan önce nice helak olanları? Yani Firavun'da hakikaten sizin için bir örnek yok mu ey tağutlar? Firavun sizin için yeterli bir örnek değil mi? Ya da Haman, ya da Karun, ya da Ad ne demişti? Men eşeddu minna kuvve. Ad'ın sözüne bir bakın. Bizden güçlü kim var? Bugün de çıkıyorlar birbirlerine böyle artistlik taslıyorlar. Şu kadar bombamız var, şu kadar füzemiz var, şöyle uzun menzilli, böyle uzun menzilli. Men eşeddu minna kuvve. Yani o ayetin tefsiri bu yani. Bizden güçlü kimdir? Allah cevaben dedi ki اَوَلَمْ يَرَوْا اَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً. Görmüyorlar mı? Ya da bilmiyorlar mı? Onları yaratan Allah onlardan daha şiddetlidir. Kuvveti daha çoktur.
O halde onlar bir aldanış içindeler. Fakat Allah uyarmaya, nasihat etmeye devam ederek onlara diyor ki Kem ehlekna min qablihim min qarn mekkennahum fil ard. Yeryüzünde imkan verdiğimiz, temkin verdiğimiz nice kavimleri onlardan önce helak ettik. Ne yaptık? O kavimlerin o kavimlere verdiğinden verdiği şeylerden Allah bahsederek diyor ki Mekkennahum fil ardı ma lem numakkin lekum. Hatta sizde temkin vermediğimiz gibi onlara imkan verdik. Yani onlar sizden daha güçlü, daha büyük bir imkana sahiplerdi. Tabi bu ayeti şöyle anlayabiliriz. Resulullah'ın zamanındaki Kureyş müşriklerinden önceki kavimler daha güçlüydü. Şu anki duruma bakarsak tabii ki şöyle bir çıkarım yapmamız problemli olabilir. Yani bu insanlara verilmiş olandan daha büyük bir imkan mı verildi? Hayır. Şu an yeryüzünde orduların, ülkelerin, devletlerin sahip olduğu güçler tarihte hiç sahip olunmamış şeylerdir. İmkanlar. Bu da kıyamete yakın alametlerden bir tanesidir ve Resulullah'ın haber verdiği gibi toplu helak olacaklardır. Diyor ki مَكَنَّاهُمْ مَا لَمْ نُمَكِّنْ لَكُمْ. Size imkan vermediğimizden daha çok imkan verdik. Bak ey Kureyş halkı, siz biraz böyle sağlam bir kabile olduğunuzu iddia ediyorsanız ey müşrikler, biraz böyle üstün olduğunuzu iddia ediyorsanız iyi bilin ki sizden önce nice üstün olanları helak ettik. Onların haberleri de size Yahudiler okuyorlar. Yahudi ve Hristiyanlar. Firavun'un nasıl helak edildiğini sabah akşam size okuyorlar. Tasdik ediyorlardı. Yani o zaman da hiçbirisi bu kıssa yaşanmamıştır diye saçmalamıyordu şimdiki ateistler gibi. وَاَرْسَلْنَا سَمَا عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا. Daha sonra gökten, gökten onlara şırıl şırıl böyle bolca yağmur yağdırdık. Niçin? Çok mu seviyoruz onları? Çok mu iyiliklerini istiyoruz diyor Allah Subhanahu teala. اَيَحْسَبُونَ اَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ. Onların hayrını mı istiyoruz? Hayır. Onlar oyalana dursunlar. Hiç bizi hatırlamasınlar. Çünkü bir insan zora düştüğü zaman Allah'ı hatırlar. Hatırlamıyorlar mı? Deprem olduğu zaman. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Ne oldu? Daha önce Allahu Ekber neredeydi? Sallanmadan önce Allah neredeydi? Allah Azze ve Celle onları zora sokmuyor. Niçin? Hiç Allah onlar Allah'ı zikretsinler istemiyor. Onların o pis ağızlarıyla, o şirk dolu ağızlarıyla Allah onların zikretmesini kendisini istemiyor. Niçin bunu söylüyor? Haşr suresinde zaten Allah bunu söylüyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ. Sakın o Allah'ı unutanlar gibi olmayın ha. اَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah da onlara nefislerini unutturdu. Yani niçin yaratıldığını unutturdu ona. Allah'ı zikretmesi gerektiğini, Allah'a iman etmesi gerektiğini, bu dini hakkıyla araştırıp iman etmesi gerektiğini Allah ona unutturdu. O, onlar gibi olmayın ha. Allah onları ne yapmıştır? Kendilerini, nefislerini unutturmuştur. Sadece zora düştükleri zaman Allah hatırlar da dikkat edin. Allah ayette ne diyor Tevbe suresinde? اَوْلَمْ يَرَوْا أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ. Görmüyorlar mı yılda bir veya iki kere fitneye uğratıyorlar, belaya. Bir ve iki. Fazla uğratmaz Allah onları.
Çünkü onlar haddi aşan bir kavimdir. Eğer hakkıyla iman edecek bir kavim olsa ne yapar Allah? Yunus Aleyhisselam'ın kavmine yaptığı gibi tövbe etmeyi nasip eder onlara. Yunus Aleyhisselam kavmini bırakıp gittiğinde kavmi ne yaptı? Dağlara taşlara çıktılar müfessirlere göre. Allah'a yalvarmaya başladılar. Azap gelmesin diye. Hatta dediler Yunus gitti daha helak olduk yani azap gelecek. Ama Yunus Aleyhisselam Allah'tan izin istemeyerek gittiği için Allah onların tövbelerini kabul etti. Yunus Aleyhisselam onları geri gönderdi. Dolayısıyla Allah bu toplumun hayrını isteseydi, istiyor olsaydı emin olun sürekli daha çok sıkıntı gönderirdi onlara. Niye? Tekrar söylüyorum. Sıkıntıda insan Allah'a yönelir. Cezaevine düştüğünde Allah'a yöneliyorsun. Hastalandığında Allah'a yöneliyorsun. Başına musibet geldiğinde Allah'a yöneliyorsun. Rahatta kimse kolay kolay Allah'a yönelmiyor. Zaten keyfim yerinde yani. İsteyecek bir şey yok Allah'tan. Mal var, kadın var, çocuk var, yemek var, her şey var. Ne isteyeyim? Araba var. Hala bir, bir uçağım, helikopterim olsa tamam. <laughs> Bir o yok değil mi? <laughs> O yüzden insan sıkıntıya düştüğünde Allah'tan ister. Bu kavimden de Allah istemelerini istemediği için bolca veriyor onlara. Ta ki azgınlıkları artsın diye. İşte Allah Trump'ı sevdiği için mi ona bol bol böyle mal veriyor? Dünyanın en zenginlerin listesinde. O yüzden mal sevginin ölçüsü değildir. Biz şunu anlıyoruz. Allah ona daha çok azap etmek istiyor. Bu topluma da arttırdıkça Allah Subhanahu teala daha çok azap istiyor.
Buraya ilgili bir ayet söylüyor mu hocam şimdi?
Olur abi.
Yani diyor ya onlar sanmasın ki onlara mühlet verişimiz onlar için hayırlıdır. Oysa ebedi cehennemi kazansınlar diye biz onlara mühlet veririz.
Evet, ebedi cehennemi en kötü derecelerine düşsünler. O halde sürekli rahattaysanız, afiyetteyseniz dikkat edin yani. Allah Azze ve Celle sizden uzaklaşmış, siz Allah'tan uzaklaşmış olabilirsiniz. Selef rahmetullahi aleyhin böyle bir meclisi var. Bir tanesi uğruyor yanlarına diyor ki ma marittu fi hayati kat diyor, ben hiç hayatımda hasta olmadım. Diyor uhruc min indena leyse. Çık çık diyor yanımıza. Sen bizden değilsin diyor. Hiç hasta olmadım. Başım bile ağrımadı. Olur mu diyor ya. Müslüman başı bile ağrımaz mı ya? Sen kesin bizden değilsin diyor. Çık git bizim yanımızdan. وَاَرْسَلْنَا السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا. Bolca onlara yağmuru güzel bir şekilde yağdırdık. Nebatları çıktı. وَجَعَلْنَا الْاَنْهَارَ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمْ. Nehirler altlarından akıyor. Göller, şu göl, şu baraj, bu barajı yaptık. Artık kesinlikle suyumuz bitmez. Üç aydır Bursa'da su yok biliyorsunuz. Suları bitmiyor. Üç aydır susuzlar. Allah Subhanahu ve Teala kışı getirmese susuz kalacaklar. Tecri min tahtihim el-anhar fehleknahum bizunubihim ve enşe'na min ba'dihim qavmen âkharin. Peki biz onlara daha sonra ne yaptık? Feehleknahum bizunubihim. Günahlarından dolayı onları yok ettik, helak ettik. Günahlarından dolayı onları helak ettik. Bu ayetten hepiniz şunu anlamışsınızdır. Günahlar insanın helak olmasına sebep verir. Günahlar insanın helak olmasına sebep verir. Günahlar insanın helak olmasına ne zaman sebep verir? Şeyh sen çok bilirsin. Ne zaman sebep verir?
Ha.
Günahlar insanı ne zaman helak eder? Ne zamana kadar Allah mühlet verir bir adama?
Belirli bir süre Kadar mühlet verir.
<laughs> Biz de onu soruyor. Ne zaman o süre? Ne kadar? üç ay, beş yıl, on beş yıl. Sen de normalde iyi biliyorsun.
Ölene kadar.
Allah günahlarla insanı helak etmez. فَهَلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Günahlarıyla onları helak ettiği o zaman nasıl tefsir edeceğiz? وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا. Yaptıklarında ısrar etmezler. Yani dönerler. Dönerler. Fudayl ibn İyad rahmetullahi aleyh zamanındaki abidlerden bir tanesi. Böyle zahid oluyor, iman ediyor. E diyor tamam sen şimdi bu işi bıraktın da diyorlar ona. E ne iş yapacaksın? Vayhakum diyor. Yazıklar olsun diyor. Mundu arba'ine amen ana uşriku billahi ve yerzukuni vel ana amentu bihi yetrukuni. Yazıklar olsun size diyor. Ben kırk yıldır Allah'a isyan ediyorum, şirk koşuyorum, beni rızıklandırıyor. Unutmuyor. Şimdi mi beni unutacak? Birimiz on beş yıldır, birimiz beş yıldır iman etmiş. Birimiz yirmi yaşında, biri otuz yıl Allah sana sabretmiş. Niçin? Allah وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَاسْمَعُهُمْ. Allah onlarda hayır görseydi onlara işittirirdi. Allah sende bir hayır görmüş, sana işittirmiş. Anlamışsın Kur'an'ı. Tevhidi anlamışsın, iman etmişsin. O halde günahlar insanı ısrar ettiği zaman helak eder. Sürekli yaptığı zaman, dönmediği zaman. O kavimler niçin helak oldular? Bırakmıyorlar yani. Mesela Salih Aleyhisselam'ın kavminin kıssasını bilen var mı? İman edeceğiz dediler. Ne istiyorsunuz? Çıkar şu kayadan bir deve. Tamam dediler. Bismillah dedi. Allahümme es'eluk. Dua etti, namaz kıldı. Kaya diyor böyle sancılanan bir kadın gibi çatladı, ortasından deve çıktı. Daha sonra ne oldu? İman ettiler bir kısmı. Az bir kısmı. Bir kısmı da dediler ki biz sizin Salih'e iman ettiğiniz gibi iman etmiyoruz. Deveyi de kestiler. Allah'ın lanetine uğradılar. Ne yaptılar? Israr ettiler. Israrcı davrandılar. Dolayısıyla insanın günahı işlemesi çoğunlukla onu helak etmez. Fakat bu günah işleyeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü İmam Şafii rahmetullahi'nin güzel bir sözü var bu konuda, unutma bir sözünü. Ne diyor? Günahın en zoru başıdır. Sonra kolaylaşır. Sonra sıradanlaşır. Normal bir şey gibi. Sonra insan başka bir günah aramaya başlar. Bu beni kesmedi acaba başka ne yapayım diye. İyâden billah. Buyur abi.
Zaten Allah alem Allah ayette mi söylüyor? Ama bizim yaptığımız günahlarla bizi cezalandırsaydı yerde bir canlı kalmazdı.
وَلَوْ وَلَوْ أَخَذَ اللّٰهُ النَّاسِ بِمَا فَعَلُوا فِي الْأَرْضِ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ. Allah yeryüzünde insanların yaptığından dolayı onları cezalasındaydı. Debeleyen bir şey bırakmazdı. Yani hayvan, insan fark etmez.
Hep bir canlı.
Hepsi. Dediğin gibi. O yüzden ısrar etmemek lazım. Allah takvalılardan Ali İmran suresinde bahsederken diyor. وَلَمْ يُصِرُّوا. Yaptıkları zaman ısrar etmezler. Hatasını anlar, hemen tövbe eder. O halde Resulullah gene ne diyor hadiste? Hepinizin bildiği meşhur hadiste. كُلُّكُمْ خَطَّاءٌ. Boşuna temize çıkarmayın kendinizi. Hepiniz hata edersiniz. وَخَيْرُ الْخَطَّائِينَ التَّوَّابُ. Hata yapanların en hayırlıları da tövbe edenlerdir.
Onları ısrar ettikleri için günahlarında فَاَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ Günahlarından dolayı onları helak ettik. وَاَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ. Hiç de umurumuzda değil Allah Subhanahu teala diyor. Onlardan sonra da başka bir kavim getirdik. ENAM suresinin ileri suresinde bizi de tehdit ediyor. Ey insanlar diyor, dikkat edin. Allah dilerse sizi yok eder. Daha öncekileri yok ettiği gibi o sizin yanınıza başkalarını da getirir. Bu Allah'a da zor değildir yani. Yine Allah müminleri tehdit ettiği Maide suresinde ne diyor? Men yertedde minkum kavmun. Dikkat edin, sizden bir kavim mürted olursa fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunahu. Allah sizin yerinize öyle bir kavim getirir. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Nasıl bir kavim? Müslümanlara şefkatli, merhametli, kafirlere karşı çok güçlüdürler, izzetlidirler. Kimsenin kınamasından da korkmazlar. Siz bugün yapmıyorsunuz ya. Yani Lokman abi, biz bugün yapmıyoruz ya, davet etmiyoruz ya mesela çevremizde. Bazılarımız öyle yapıyor. Ya şimdi söylesem mi, söylemesem mi, amcama davet etsem mi, etmesem mi, yanlış mı anlar beni? Ya teyzem şimdi anlamaz ki, şimdi akrabalarım ne diyecekler? Sen yapmazsan Allah senin yerine daha hayırlı yapacak birini getirir. Allah'ın senin üzerindeki hakkıdır. O insanların da aslında senin üzerinde bir hakkı vardır. En çok senin akrabaların üzerinde hakkı vardır. Resulullah'a Allah diyor ki وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ. Yakınların olan aşiretinden başla uyarmaya. Siz yapmazsanız Allah yapacak kavimler getirir.